Birinci tema, Erdemler. İkinci dinleme metni. Aslanla Fare. Bir gün bir fare topraktaki yuvasından dışarı çıkmış. Dışarı çıkar çıkmaz kendini aslanın ayaklarının arasında bulmuş.
Sizce aslan fareye nasıl davranmıştır?
Ormanlar Kralı yoluna çıkan bu farenin canını hiç düşünmeden bağışlamış. Aslanın fareye yaptığı bu iyilik karşılıksız kalmamış.
Sizce fare, Ormanlar Kralı aslana nasıl bir iyilik yapmış olabilir?
Diyeceksiniz ki bir fare bir aslana nasıl iyilikte bulunabilir? Hemen anlatalım. Günün birinde ormanın dışına çıkan aslan, insanların kurduğu bir tuzağa yakalanmış. Aslanın tuzağa yakalandığını duyan fare hemen aslanın yanına koşmuş.
Sizce fare aslanın yanına gelince ne yapmıştır?
Kendisine yapılan iyiliğin karşılığını vermek isteyen fare, tuzağın iplerini kemirmeye başlamış. Aslan, ipleri kopan tuzaktan kurtulmuş. Bu masalda olduğu gibi insan bazen kendisinden küçük birinin yardımına ihtiyaç duyabilir. Jean de La Fontaine, La Fontaine'den Seçmeler.